Hello boys and girls. Our subject is home and also house. Odalarımız, evlerimiz, evimizdeki odalarımızdan, evimizdeki odalardaki eşyalardan bahsedeceğiz bugün. Bunları İngilizce'de nasıl söylüyoruz acaba? Hadi bir bakalım. Now listen me and repeat after me. Okay? Listen, listen and repeat after me. Home and also house. Rooms, rooms, odalar. Living room, bedroom, kitchen, bathroom, dining room and study room. Bedroom, bedroom. Here is the bedroom. Living room, living room. Repeat after me. Living room. Sorry. Okay, kitchen, kitchen. Bathroom, bathroom. Look at the picture. Here is the bathroom. Bed. It is a bed. Look at the picture. It is a bed. Bookshelf. It is a bookshelf. There are books. There are many books. Bookshelf. Table. It is a table. Chair. It is a chair. Sofa. It is a sofa. Sorry. Clock and computer. Clock, computer. It is a clock. It is a computer. Yes. There are many words. Bir nesnenin, çocuklar, bir nesnenin diğer nesnenin neresinde durduğunu söylemek için İngilizce'de bazı kelimeler kullanıyoruz. Bakalım bunlar nelermiş? Mesela kedi kutunun yanında, öğretmen masanın yanında, öğretmen masanın arkasında. Bunları İngilizce'de nasıl söylüyoruz? Hadi bir bakalım. In front of, in front of. What is in front of? Önünde. Next to, yanında, yakınında. Between, arasında. Behind, arkasında. Sorry.
Arkasında. Now, listen me carefully. The cat is in front of the box. The cat is in front of the box. Kedi kutunun önünde. The cat is in front of the box. The cat is in front of the box. Kedi kutunun önünde. Next to. The cat is next to the box. The cat is next to the box. Kedi kutunun yanında. Kedi kutunun yanında. The cat is next to the box. Kedi kutunun yanında. Between. The cat is between the boxes. The cat is between the boxes. Kedi kutuların arasında. Behind. Arkasında. The cat is behind the box. The cat is behind the box. Let's write it. The cat is behind the box. Okay, let's repeat. The cat is in front of the box. The cat is next to the box. The cat is between the boxes. And the cat is behind the box. Okay? Now, let's go on. Now, there is and there are. Teacher, what is there is and there are? Bir şeyin, bir nesnenin varlığından, mevcudiyetinden bahsetmek için İngilizce'de there is ve there are kullanıyoruz. Peki öğretmenim, bir şeyin varlığından bahsetmek istiyorsak there is ve there are, bunların ikisinin farkı nedir? Eğer varlığından bahsedeceğimiz ürün bir tane ise, yani tekilse there is.
Kullanıyoruz. Değil mi? Bir tane ise neydi? Daha önceki konularımızdan hatırlayalım. Tekillerde bir tane olanlarda ne kullanıyorduk? Is kullanıyorduk. O zaman varlığından bahsedeceğimiz ürün bir tane ise there is. Birden fazlaysa 2, 3, 4 tane ise there are kullanıyoruz. Şimdi bir örneklere bakalım. Daha güzel oturacak kafamızda. Now, there is a bed in the bedroom and there are two beds in the bedroom. Bakalım şu örneğe. Okay. There is a bed in the bedroom. Yatak odasında bir tane yatak var. Yatak bir tane olduğu için ne kullandık? There is kullandık. Yatak odasında bir tane yatak var. There are two beds in the bedroom. There are two beds in the bedroom. One, two. Birden fazla yatak olduğu için yatak odasında ne kullandık? There are. Yani çoğulda there are, tekilde there is kullandık. Peki öğretmenim, burada neden S var ve kırmızıyla yazmışsın? Bir nesne birden fazla olduğu zaman çoğul olduğunu belirtmek için nesneye ne geliyordu? S takısı geliyordu, değil mi? Bunu daha önceki konularımızdan hatırlayabilirsin. Temizleyelim. Okay. There is a bed in the bedroom. Yatak odasında bir tane yatak var. There are two beds. Two beds in the bedroom. Neden S geldi öğretmenim? Çünkü yatak iki tane. Neden are oldu öğretmenim? Çünkü çoğullarda ne kullanıyoruz? Birden fazlaysa ne kullanıyoruz dedik? There are kullanıyoruz. Yatak odasında bir tane yatak var. Yatak odasında iki tane yatak var. Okay. Let's look the other example. There is a sofa in the living room. Where is the living room? Oturma odası. There are three sofas in the living room. Oturma odasında, sorry.
Okay. Oturma odasında, salonda bir tane koltuk var. Koltuk bir tane olduğu için ne kullandık? There is. In the living room, oturma odasında bir tane koltuk var. Okay? Bir tane olduğu için ne kullandık? There is. Birden fazla olsaydı, birden fazla olsaydı, yani mesela üç tane olsaydı ne kullanıyorduk? There are. There are three sofas in the living room. Nerede? Oturma odasında kaç tane? Three. Üç tane koltuk var. Neden S geldi öğretmenim? Çünkü birden fazla çoğullarda kelimelerin sonuna ne geliyor? S takısı geliyor. There are three sofas in the living room. Oturma odasında üç tane koltuk var. Okay? Now let's go on. Now, there is. Neydi there is? Var. Bir şeyin varlığından bahsetmek için ne kullanıyorduk? There is. Ne varmış bakalım. There is a ball. There is a ball next to the box. Next to the box. Top nerede varmış? Next to neydi? Yanındaydı, değil mi? Kutunun yanında bir tane top var. There is a ball next to the box. Neden is oldu öğretmenim? Çünkü top bir tane. İki tane olsaydı ne olacaktı? Are olacaktı. There are olacaktı. There are two ball olacaktı, değil mi? Kutunun yanında iki tane top olsaydı there are two balls next to the box olacaktı. Bir tane olduğu için there is a ball next to the box. Kutunun yanında bir tane top var. Kutunun yanında bir tane top var. Okay, let's go on. In front of. What is in front of? Let's remember. Önünde. There is a cat in front of the box. Kedi neredeymiş? Kutunun neresindeymiş? Önündeymiş. Kaç tane kedi? Bir tane kedi. Bir tane olduğu için ne kullandık? Is. There is a cat in front of the box. There is a cat in front of the box. Kutunun önünde bir tane kedi var. İki tane kedi olsaydı öğretmenim, iki tane kedi olsaydı İki tane olduğu için cats olacaktı. Çoğul olduğu için de is değil, are kullanacaktık. There are two cats in front of the box diyecektik, değil mi? Ne dedik? Bir tane olduğunda is, birden fazla olduğunda, çoğul olduğunda are kullanıyoruz. There are two cats in front of the box. Kutunun önünde iki tane kedi var. Kutunun önünde bir tane kedi var. Okay, let's go on. There is a boy behind the chair. There is a boy behind the chair. Sandalyenin arkasında ne var? Bir erkek çocuğu var, değil mi? Sandalyenin arkasında bir erkek çocuğu var. Kaç tane erkek çocuğu? Bir tane. O yüzden ne dedik? There is dedik, değil mi? İki tane olsaydı, iki tane çocuk olsaydı sandalyenin arkasında, there are two boys. Neden S geldi? Çünkü çoğullarda S takısı geliyor. Nerede dedik? Behind the box. Kutunun, sandalyenin, sorry, behind the chair. Sandalyenin arkasında iki çocuk var. Nerede? Behind the chair. Sandalyenin arkasında iki çocuk var. Sandalyenin arkasında nerede? Sandalyenin arkasında bir çocuk var. Okay? Let's go on. Şimdi varlığından nasıl bahsettiğimizi az çok öğrendik. There is, bir şeyin varlığından bahsediyorsak eğer bir tanesi there is, eğer birden fazlaysa, çoğulsa there are diyoruz dedik. There is a teacher. There are two teachers at the school, in the school. For example. Peki yoksa, bir şeyin yokluğundan bahsediyorsak ne diyoruz? Bakalım.
Bizim olumsuzluk ekimiz neydi? Daha önceki ünitelerimizden hatırlayacaksınız. Olumsuzluk ekimiz neydi? Not. Bir şeye olumsuzluk ekini katan neydi? Not. O zaman bakalım. Eğer var olsaydı, mutfakta saat var olsaydı ne diyecektik? There is a clock in the kitchen diyecektik, değil mi? Eğer iki tane saat olsaydı there are two clocks in the kitchen diyecektik. Peki yoksa ne diyormuşuz? There is not a clock in the kitchen. There are not two clocks in the kitchen. Mutfakta nerede? Mutfakta. Mutfakta saat neydi? Clock saat. Mutfakta bir saat yok. Mutfakta bir saat yok. Mutfakta nerede? In the kitchen. İki tane saat yok. Not. Yok. Bakalım. For example, there is not a bike in the bedroom. Yatak odasında bisiklet, yatak odasında bir bisiklet yok. Yatak odasında dört bisiklet yok. There is not a bike in the bedroom. There is not a bike in the bedroom. There aren't four bikes in the bedroom. There aren't four bikes in the bedroom. Daha önceki konularımızdan hatırlayacaksın. Is not ve are not'ın kısaltılmış halleri nasıldı? Are not, is not. Bunları aynı zamanda nasıl kullanabiliyorduk? Aren't and isn't. For example, there isn't a clock in the kitchen. Mutfakta bir saat yok. There aren't two clocks in the kitchen. Mutfakta iki tane saat yok. There isn't a bike in the bedroom. Yatak odasında bisiklet yok. There aren't four bikes. There aren't Bikes in the bedroom. Yatak odasında 4 tane bisiklet yok. Bir şeyin o zaman ne dedik? Tekrar özetleyelim. Bir şeyin varlığından bahsederken there is a clock in the kitchen. Yokluğundan bahsederken there isn't a clock in the kitchen diyebiliyoruz, değil mi? Varsa ve tekilse, bir tane ise there is, yoksa ve aynı zamanda tekilse there isn't. Uzun haliyle there is not. Varsa ve birden fazlaysa there are, yoksa ve birden fazla ürünün yokluğundan bahsediyorsak there aren't. Okay? There isn't a clock in the kitchen. There aren't two clocks in the kitchen. There isn't a bike in the bedroom. There aren't four bikes in the bedroom. Okay, go on. Peki bir şeyin var mı yok mu? Bunu nasıl soruyoruz öğretmenim? Biz daha önceki konularımızdan hatırlayacaksın. Soru sorarken bu am, is ve are bizim neylerimizdi? Yardımcılarımızdı, değil mi? Yardımcı fiillerimizdi. I am, he is, it is, you are, she is. Bunlar bizim yardımcılarımızdı. Bu yardımcılar soru sorarken ne diyorlardı? Ben illa önde olacağım, en önde ben duracağım diyordu, değil mi? Ne diyordu? Buradan öne geçiyordu. Is there a bed in the bedroom? Is there a bed in the bedroom? Yatak odasında bir yatak var mı? Varsa yes, there is. Kısa cevap. No, there is not. No, there is not. Look here. Yoksa ve tekilse hayır. Orada yatak yok. Ama biz bunu kısa olarak nasıl söylüyoruz? Hayır, yok. No, there isn't. No, there is not. Yes, there is. Is there a bed in the bedroom? Buradaki is, eğer bu olumsuz bir cümle olsaydı there is. Olumlu bir cümle olsaydı there is a bed in the bedroom olacaktı, değil mi? Bu soru olurken ne oluyor? Buradaki is kalkıyor, öne geçiyor. Ne oluyor o zaman? Is there a bed in the bedroom?
Yatak odasında yatak var mı? Yatak odasında bir tane yatak var mı? Yes, there is. Evet var. No, there isn't. Hayır, yok. Yes, there is. No, there isn't. Okay? İki tanenin varlığını soruyorsak, birden fazla ürünün varlığını soruyorsak, cismin varlığını soruyorsak, çoğullarda ne kullanıyoruz dedik? Are kullanıyoruz dedik. Wow. Eğer bu cümle "Are there two chairs in the kitchen?" Mutfakta iki tane sandalye var mı? Eğer mutfakta iki tane sandalye var deseydik bunu nasıl söyleyecektik? There iki tane olduğu için, çoğul olduğu için are iki, chair çoğul olduğu için ne getiriyorduk? Chairs in the kitchen. Olumlu bir cümle. Mutfakta iki tane sandalye var. Peki var mı diye sorarken ne diyorduk? Bu yardımcı kalkıyordu. Diyordu ki illa ben önde duracağım. Öne geçeceğim diyordu. O zaman ne yapıyorduk bunu? Buradan alıyorduk. Öne yazıyorduk. Ne oluyor o zaman? Are there two chairs in the kitchen? Are there two chairs in the kitchen? Nerede? Mutfakta. Mutfakta iki tane sandalye var mı? Var mı? Varsa yes there are. Yoksa no there aren't. Yes there are. No there aren't. Okay? Now. Peki bir ürünün varlığını biliyoruz. Peki onun orada kaç tane olduğunu merak ediyoruz. Kaç tane kalem, kaç öğrenci var, kaç tane öğretmen var okulda, sınıfta kaç tane sandalye var, kalemliğinde kaç tane kalem var. Bunları nasıl soracağız? Hangi kalıpla soracağız? How many? How many? How many neyi soruyormuş? Kaç tane? Kaç tane? Kaç tane kalem? How many'nin şöyle bir özelliği var. Neyi soruyoruz mesela? Kaç tane kalem soruyoruz. Neyi soruyoruz? Kaç tane öğrenciyi soruyoruz.
How many sorduğu cismi ya da kişiyi yanında ister. İster ki sorduğum şey benim yanımda olsun. Mesela how many pencils? Kalemi soruyoruz. How many pencils? How many students? How many chairs? How many tables? How many jackets? How many eraser? Kaç tane kalem, kaç tane silgi, kaç tane masa? Hepsinde ne istiyor? Yanımda olsun sorduğunuz şeyler diyor, değil mi? Bakalım örneklere. How many pencils are there? Kaç tane kalem var? How many pencils? How many pencils are there? How many pencils are there? There are 5 pencils. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 pencils. 5 tane kalem var. 5 kalem var. How many pencils are there? There are 5 pencils. 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 pencils. Let's go on. How many erasers are there? How many'nin bir özelliği daha var. Ne dedik? Oops. Ne dedik? How many yanına sorduğumuz ismi istiyor dedik. Cismi istiyor. Neyi soruyorsak. Mesela neyi sorduk az önce? Pencil dedik. Yanına sorduğumuz ismi istiyor. Bir de diyor ki sorduğunuz isim yanına gelen isim çoğul olsun diyor. Tekil olarak soramıyoruz how many'nin yanına. How many pencils? How many pencil diyemiyoruz. How many pencils are there? Zaten çoğul dediğimiz için, çoğul kullandığımız için de ne kullanacağız? Are kullanacağız. Yani how many sorularında sorduğumuz cisimler çoğul olmak zorunda. Anlaştık mı? Bakalım örneklere. Mesela yeni bir örneğe bakalım. How many erasers? How many erasers are there? Tekil sormuş mu? Hayır. Çünkü soramayız, değil mi? Tekil sormamış, çoğul sormuş. Çoğul sorduğumuz için de ne gelmiş? Are gelmiş. How many erasers are there? How many? Let's count. 1, 2, 3, 4. There are 4 erasers. There are 4 erasers.
Okay, let's count. How many erasers are there? Bana dedi ki kaç tane silgin var? 4 tane silgin var. Söyledim. Bir tane varsa o bana çoğul sordu ama ben tekil söyleyeceğim. O zaman yine ne diyeceğiz? There is an eraser. There is an eraser. Sadece bir tane silgim var. There is an eraser. Okay?